Alo, ne yaptın? Ha, geldin mi? Dur kapıyı açıyorum. Ben aralık bırakacağım. Sen girersin. Tamam. Dur geliyorum şimdi. Hadi.
Oo babacım ne yapıyorsun?
İyidir. Hoş geldin.
Allah kapatam kapatamadım ya. <laughs> İyisin.
İyi iyi.
Görüşemedik ha.
Görüşemedik valla.
Yeni ev diyorsun.
Ha.
Allah on numara olmuş ya bu dekorlar böyle. Ne oğlum bunlar böyle? Mükemmel ya. Bu ne oğlum? Ne bu sarı şey?
El sıkacağı işte.
El sıkacı. <laughs> Lan Mansur. Bu ne oğlum? Eyfel Kulesi de var burada.
Ha, hediye geldi onlara.
Hediye geldi.
Aynen.
E, bu da mı hediye?
Ş- yok onu elleme, onu elleme.
Oo.
Onu, o kırılıyor abi. Dur. O A- abi Japon'la yapıştırdım iki kere onu zaten.
Birader bir kere
Bırak, boş ver onu.
yapma be Mansur ya.
Ya ba- ba- başka şeyler var hani. Gerçi onları da çok bak tozu kalmış zaten.
Ha.
Hani çok da dokunmuyorum ben, dokundurtmuyorum aslında ama.
Oğlum burada
Ah.
Gravity Destroyer.
Eh. Sakladım.
Abi.
Sakladım.
Hades Kerbecs.
Sakladım.
Şaka yapıyorsun.
Arada bir oynuyorum kendim. Ama arada bir.
Oğlum inanmazsın belki ama ben beş yaşımdayken aynı ikisi vardı bende ha.
Asiktir.
Yemin ediyorum. Pardon sen çok özür dilerim. Doğru, sıcak da geldi, ben şu ceketimi bir çıkartayım. O birader o gözlüğü nereden aldın? Şunu. Aa, bu bomba bir şey ya. <laughs> Oğlum ne kadar iyi lan bu.
Ya oğlum bırak.
<laughs> Vallahi. Oğlum çok iyi bir şey lan. Sen ne oldu Mansur, bozuldun mu? Wow, bir sürü şey var birader burada ya. Araba? Ya, Bumblebee mi?
Oo, oğlum bu ne? Ya yemin ediyorum buraya çizgi romanlar falan da almışız. Batman'in ne bu? Pınar Gökoğlu, maceracı. Yani ne okuyorsun sen böyle ya? Maceracı mı olacaksın sen? Ulan Mansur, yemin ediyorum var ya. Aynı eski adamsın ha, hiç değişmemişsin. Oo, birader. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Birader Actionman ya. Bak beş yaşındayken komşunun çocuğundan aldım. Ben bunu böyle böyle tutunca tak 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 indirdim ben bunu anladın mı böyle?
Gel babacığım gel gel.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Gel bırak, sen şımardın. Bırak onu da bırak. Onu da bırak.
Mansur.
Bırak onu da.
Kanka şaka yapıyorum. Oğlum şaka yapıyorum biliyorsun. Mansur!
Bırak. Bırak onu.
Kanka bak şaka yapıyorum sana.
Bırak. Oğlum sen ne yaptığını zannediyorsun lan buraya gelip?
Şaka yapıyorum.
Ha? Çocuk musun oğlum sen? Çocuk musun lan?
Kanka şaka yapıyorum sana.
Ha? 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 Ha?
Mansur! Dur artık.
Ha? Ha? Onu da. Hadi.